Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Şanlı bayrağımıza açılış yapmak istedim. Ona özel bir bölüm de gelecek. Şimdi tam yerini ayarlayalım. Ama burada da bence çok güzel oldu. Ne diyorsunuz? Zaten olduğu yerde güzellik olmaması mümkün mü? Evet. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bugün evdeyiz. O yüzden evdeki işleri artık yapmak lazım. Depo yine çarşamba pazarı gibi oldu. Odunlarımız bitme noktasına geldi. Gidelim biraz şimdi odun keselim. Depoyu toparlayalım. Sonra buraları da biraz toparlarız. Diğer tarafı Dolunay halletmişti. Değil mi kızım? Ne haber? Bir şey demek ister misin? Bunları da bir ufalayıp yakalım. Tutuşturmalık olarak kullanalım. Gel gel. <laughs> Bu arada Dolunay'ın çok güzel bir kreasyonu var. Onu da göstereceğim birazdan size. Odun kesme kreasyonu. Limonlarımız iyice artık takozlaşıyor burada. Şimdi bunlar bizim de başkası aldığı için tarlayı haliyle biz kullanmıyoruz. Biz diğer taraftan topladığımız limonları kullanıyoruz ama bunları da toplamayacaklar artık herhalde. Bayağı da limon var. Bakalım. Ev sahibiyle bir görüşüp bunları bir şekilde değerlendirmek için konuşalım en azından. Yazık günah. Yere düşüp çürümeye başlayacak iyice. Ziyan olmasın. Her türlü ziyanla karşıyız. Hadi o zaman şimdi geçelim depoya. Depomuzda durum hala neredeyse aynı duruyor. Buradan başlayacağız artık. Burada odunlarımız azaldı. Bir iki günlük odunumuz kaldı. Şu büyükleri de kısaltıp yararım derken buraları biraz açarsak bir günde şu arkalara geçme fırsatım olursa, ki burada asıl mevzu şunların altında toprak, çimento bir şeyler var. Hem onu oradan kaldırıp hem de dışarısı için değerlendirebilirim. Öyle bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım şimdi neler yapıyoruz. Hep birlikte izleyelim.
Evet dostlar, içeride egzoz, kaçma kaçma. <laughs> Egzoz gazından zehirlenmemek için mola verdik, dışarı çıktık. Bu arada Dolunaycığımın <laughs> sonbahar kış köy kreasyonunu şöyle göstermek isterim.
İsmail.
Çizmeleri, şalvarı ve Garfield tişörtüyle <laughs> gayet uyumlu olarak çalışıyoruz. O küçük ne gülüm? <laughs> Ay. Ne yaptık bu arada? Bunlar eski, daha önceki kalan işte kuru odunlar. Şimdi kestiklerimiz haliyle daha yaş. İçeriden de bu arada buram buram duman çıkıyor. Ha, bunları kesmeye devam edeceğiz. Bir bitsin hayırlısıyla. Da şurası bir açılsın. Şuraları da bir düzenleyelim, derleyelim, toparlayalım. Burası ile ilgili ne güzel mantar projem vardı. Ben burayı toparlayana kadar muhtemelen zaten kış bitecek. Ondan sonra mantar yetiştiremeyeceğim. Neyse bakalım. Hayırlısı. Şimdi neredeyse kesme işlemimiz bitti. Az biraz kaldı dostlar. Bunlar şimdi artık bundan sonrasında baltayla kırılma aşamasına geçecek. Orada hazır dilimlenmiş odunlarımız hazır. Bunlar da öncekilerden kurular. Ne anlıyorsun gülüm? <laughs>
Anlamıyorum. Ya nasıl ekrana bir şey çık.
Videoya yan. Burada incirler var biraz. Bunları da ufaltır keseriz. Çıkan talaşları topluyoruz. Tutuşturmalık böyle külah şeklinde bir fikir verdi Dolunay. Gazete kağıdını yapıp içine doldurup böyle tutuşturmalıklar hazırlayacağız. Bunları da birazdan kırarız baltayla. Ve kapımızın önünde kesilecekler var sanki.
Onları ben içeri aldım.
Aldın mı? Ha, burada kalmadı mı? Bakıyoruz. Evet. Kalmamış. <laughs>
Hayır. Odun çek.
Odunu çek. <laughs>
Odun çek.
Ha, şu kiremitleri falan kaldırın. Şuraları bir temizleyelim güzelce. Şu demirler de bir çıksa, şu çevre tel hattı yapılsa, demirleri geldi. Ondan sonra bütün bahçenin etrafı işte tellerle yenilenecek. O zaman Umay için de güzel olacak. yedi yirmi dört salık kalabilecek bahçenin içinde, dışarı çıkamayacağı için. Ondan sonra ama daha yapmaya gelmediler. Gelecekler inşallah. Onlar da çıkarsa şu bambuları kaldırırız. Şu zaten teller de kullanılacak. Onlar da çıkacak aradan. Bu ıvır zıvır kaldırır. Altındaki kumla çimento ne varsa artık. Onları da kullandık mı burası oh yayla gibi açılır. Zaten bu kiremit şey tuğlaları da bizim bu evin önündeki yol mu yapacağız?
Yol yapacağız. Yani yol çevirme.
Ya çevirecektik ya, çerçeve yapacaktık ya.
Tamam işte çevirmesi.
Hı, onları da çevireceğiz. Umay'la karşıdaki köpek konuşuyorlar. Neyse hadi gidelim biz biraz istirahat edelim. Birazdan görüşürüz. Evet dostlar, <laughs> Umay yerini buldu. Şu an keyfi gayet yerinde. Değil mi kızım? Değil mi? Hı? Nasıl iyi mi böyle? Hı?
Minik yavru.
Ya alan genişliyor. Ne yapsın hayvan da? <laughs> Satabiliyorum diyor değil mi? Değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Ha. Kilo almışsın kızım. Hı? Formuna dikkat etmiyor musun sen? Hı? Diyor.
Oh.
Ha. Güzel kızım. Hani güzel kızım. Rahatlatıcı video gibi oluyor mu? Hı. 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 Hadi yan yan yatacaksın, hadi yan, yan dön hadi. Dön bak.
Oh.
Hadi dön, dön. Hı. Koca bebeğim. He. O kuzum. Güzel. Evet, bugünlük bu kadar. Yeter dostlar, yavaş yavaş hava kararıyor. Yorulduk da daha da evin içinde de yapılacak şeyler var. Buranın bir kısmını kırdık. Burada da hazır odunumuz var. Arkası da dolu. Ortalama tahminen burası bize bir buçuk ay idare eder. Zaten kış da biter burada. Gerçi buraya kış gelmiyor ama.
Geliyor.
<laughs> Geliyor mu?
Geliyor.
Dolunaycım çok üşüyor. Ben üşümüyorum o kadar, biliyorsun.
Benim yağım az.
<laughs> Yani ben de yağlar mı fazla diyorsun? Ama yağları da kasa çeviriyorum. Onu ne yapacağız? Yakıyorum. Yakmıyor mu?
Yakıyorsun.
Oh.
Yakmıyorsun.
Hadi gidelim o zaman.
Peugeot'umuz da burada. Şimdi gidelim tüpün üstüne bunu koyalım şimdilik. Daha sonra kalıcı bir şey yapacağız. Evet dostlar. Umay kızımın aşılarını yaptık. Ya kızım. Aşağı atlayalım. Hadi. Hadi. Aynı zamanda kargoları yükledik. Ondan sonra şimdi gidiyoruz alışverişe artık. Şimdi bizim Peugeot'u almaya zamanımız geldi. Hadi kızım. Bugün başladık mı, bitirdik mi, ne oldu hiç haberim de yok. Yeni mekanlara girince Umay burnu hiç kafa yerden kalkmıyor koklamaktan. Ne yapıyorsunuz?
İyi, ne yapalım?
<laughs>
Umay'ı özledik. Umay.
Umay'ı sen de gönderecektin. Bak geri alıyorum. Anahtarı vereyim.
Alayım.
Devir teslim yapalım. Yeni bir günden herkese günaydın dostlar. Beklenen yağmur geldi. Az önce güneş açmıştı. Dedim meteoroloji yine yanıldı ama yanılmamış. Şimdi pergolemiz yapıldı. İlk kez yağmur altında bahçede oturabiliyoruz. Daha önceki videonun yorumlarında görmüştüm. Takır takır ne güzel ses yapar diye yazan dostlarımız olmuştu. Dedim bu sesleri siz de dinleyin. Bu manzara eşliğinde. Yalnız şurayı tam oturtturamamışlar, muhtemelen aradan su geçiriyor. Bunu bana göre şu çatının altına yapmaları lazım da orası da düzelecek. Buralarda doğru düzgün için buralarda doğru düzgün iş yapan kimseye daha rastlamadım dostlar. O yüzden böyle köye göç etme planlarınız varsa ve elinizde böyle zanaatleriniz varsa işinizi hakkıyla yaparsanız bu bölgelerde rahatça tutunabilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde olsun. Bu videoda hem giriş hem çıkış yapmış olalım. Daha önceki gün, hatta dün çektiğim videoların finali olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.